İhale diye konuşuluyor kamuoyunda. 21 günlük şirket yaklaşık 3 milyon liralık bir ihaleyi kapı veriyor. Bu çok olağan bir şey midir?
Olağan bir durum değildir bu. 21B maddesine göre ihale verilmiş. Şirketin kuruluş tarihi 17 Mart. İhalenin tarihi 7 Nisan. 3 ay iş süreli koronavirüs salgın hastalığı ile mücadele kapsamında açık ve kapalı alanların dezenfeksiyonu hizmet alım ihalesi, ihalenin konusu KDV hariç 2.626.000 lira ile bedelle verilmiş. İşin ilginç tarafı ihaleyi alan şirketin sahibi reklam ajans faaliyeti olan DNC Medya Yayıncılık isimli bir şirket. 17 Mart tarihinde 100 bin sermaye ile kurulmuş olan bir şirkete 21B maddesine göre nasıl teklif alındı bu şirket, bu ihale konusu işi hangi teknik ve mali verileri yeterli görüldü de verildi. Tartışma konusu bu zaten işin ilginç yanı. Bir de ülkemizin Covid salgını ile mücadele ettiği bu süreçte böyle tecrübesiz bir şirkete böyle bir işin verilmesi Beykozluların, İstanbul'un, ülkemizin sağlığı açısından da risk teşkil edebilecek bir durum. O yüzden ben sorularımı sordum Beykoz Belediye Meclisi Eylül ayı oturumunda ve cevabını bekliyorum yetkililerden.
Hangi soruları sordunuz siz de?
Sorduğum sorular 21 günlük şirketin hangi teknik ve mali verileri yeterli görülmüştür onu sordum. Firma 21B maddesine göre yapmış olduğu ihale için hangi kriterleri dikkate alarak sözleşme imzaladıklarını sordum. İlgili ihalede toplam hak ediş tutarının ne kadar olduğunu sordum.
Evet. Bu mecliste tartışılmadı mı ya da sadece bir süreç olarak mı başladı, bilginiz olmadı mı, kimlerin çıktığı bilinmiyor muydu, nasıl gelişti bu ihale süreci?
İhale süreci 4734 sayılı ihale kanununa göre işliyor. Biz bunları ihale yapıldıktan sonra EKAP'ta inceliyoruz ve gerekli tespitleri yaptıktan sonra soruyoruz. Beykoz Belediye Kanunu'nun 5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre belediye meclis üyelerinin görevlerinden bir tanesi, denetim usullerinden bir tanesi de soru önergesi biçiminde soruluyor. Bu dönem içerisinde olduğu için bu şekilde sorduk ama dönem bittikten sonra ilgili ihale dosyasını denetim komisyonu döneminde Ocak ayında ihale dosyası önümüze gelecek. İhalenin ayrıntılarını biz de oradan göreceğiz. Ama daha süreç devam ettiği için şu anda dosyayı göremiyoruz. Sorularımızın cevabını Beykoz Belediye Yönetiminden bekliyorum.
Evet, AKP'li belediyelerde sıkça ihale konusu gündeme geliyor. Bu konu çokça da inceleniyor. Genel olarak yaklaşımları nasıl belediyelerin?
AKP Beykoz Belediye Yönetiminin 2019 yılı ile ilgili denetim komisyonu üyesiydim ben Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisi olarak. Orada yaklaşık 50 küsur sayfalık bir denetim raporu yazdım. 4734 sayılı ihale kanunu muhalif olan hükümler içermekte. Keyfi tutumlar var. Mesela bu söz konusu ihalede 4734 sayılı kanunun 5. maddesinde temel ilkeler bölümünde pazarlık usulü ihalelerin davet edilecekleri belirleme hususunda idari yetkililerin sınırsız yetkiye sahip olmadığını, sadece şekli olarak değil de ihale konusu işi yapıp yapamayacağının da sorgulanması gerekiyor. Belli kriterlere bakılması gerektiği söyleniyor. Fakat AKP belediyelerinde 4734 sayılı kanun muhalif işlemleri sık sık görüyoruz.
Evet. Sayın Sataloğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Kolaylıklar diliyoruz.